Merhaba, 27 Ağustos Venüs Uranüs ile üçgen açı yapıyor. Bu dönemde çok farklı arkadaşlıklar kurabilirsiniz. Paranın nereden geleceğini hesaplayabilir, yatırımlarınızda kazançlı çıkabilirsiniz. Eş ve sevgili ilişkilerinizde uyumlu davranacağınız bir dönem. Ay Satürn ile kare açı yapacak. Yalnızlık, sevilmeme, ilgi görmeme gibi düşünceleriniz yoğunlaşır ve hayat olduğundan daha zor gözükebilir. İlişkilerde sorunlar ortaya çıkabilir. Kısa olan bu transitte bazen çok önemli ayrılıklar yaşanması da mümkündür. Kendiniz hakkında olumsuz düşünmemeye gayret etmeli. Yetersiz veya değersiz olduğunuz gibi bir fikre kapılmamalısınız. Hele geçmişteki olumsuz tecrübelere dalarsanız da içinden hiç çıkamaz ve kendinizi cehenneme atmış olursunuz. Durduk yere kendinize eziyet etmenin gereği yok diyor. Ay ardından Ay Jüpiter ile kavuşum yapıyor olacak. Bu kısa süre içinde her şeyin yolunda olduğunu hissetmek, endişe ve korku duygularından tamamen uzaklaşmış olmak, kendine güvenmek, başkalarına ve kendine karşı da daha toleranslı olmak, ters hareketlerden bile rahatsız olmayıp onları güzele çekebilmek, mücadele etmekten uzak durabilmek mümkündür. Bu kolaylıklar sayesinde de insanlarla ilişkileriniz iyi olur. Başkalarını anlamanız, onlara güçlü duygu alışverişi, onlarla güçlü duygu alışverişi yapmanıza yardım edecektir. Düşünceleriniz yaşamın anlam ve derinliği üzerine kayar. Manevi veya hissedişe bağlı konular ilginiz artar. Akıl mantığınız ve sezgileriniz altıncı hissinize kulak verirsiniz.